Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders İzleyin stüdyolarından herkese iyi günler gençler. Farklı Kadro Yayınları T Y T Soru Bankası ile karşınızdayız. Soru çözümleriyle devam ediyoruz. Periyodik sistemde geliştirici test olarak karşımızda sorularla başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci soru boşluk doldurma ile alakalı bir kalıbımız var. iki A grubu tamamı metal olan tek A grubu olarak karşımıza geliyor ve toprak alkali yapı olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Toprak alkali metal grubu. Bir elementi periyodik cetveldeki yeri arkadaşlar protona göre yerleştirilmiştir. Modern periyodik tablodaki durum doğru. Yani proton yapısı ile alakalı durumla. Periyodik cetvelde üçüncü durumumuz e, kaç tane periyot vardır? E, böyle sayarsak periyotları yedi tane periyot vardı. O zaman cevabımız arkadaşlar B olarak karşımıza gelir. İkinci soru genel itibariyle çok sorulan kalıplardan bir tanesi. Ancak burada kesinlikle doğru durumu var. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Peki bunu hemen görünce aklımıza ne geliyordu? bir A grubu, iki A grubu, üç A grubu, dört A grubu. Peki hocam başka bir şey olabilir mi? E tabii ki olur. Arkadaşlar burası dört A grubu, burası beş A grubu, burası altı A grubu, burası yedi A grubu. Eğer bunu yazmazsanız kesinlikle doğrudur soru kalıbını yapamazsınız arkadaşlar. Dikkat edin. X'in atom numarası üçtür. E bir A grubu olursa evet, lityum gibi bir yapıya sahip olduğu için üç olur ama kesin değildir. Çünkü dört A grubu da olabilir. Y toprak alkali metaldir. iki A grubu olursa evet doğru. Ancak dört şey beş A grubu olursa hayır diyoruz. Üçüncüsü atom numarası en büyük olan T'dir. E, T en büyüktür. Neden en büyüktür? Çünkü arkadaşlar periyodik tabloda T en yukarıda bulunuyor. İstisnai durum olan iki A ve üç A grubu ile alakalı durum ya da beş A veya altı A grubu ile alakalı durumu göstermediğinden dolayı tabii ki T'nin atom numarası en büyüktür. Durumumuz doğrudur. Z'nin değerlik elektron sayısı üçtür. Şimdi Z'nin değerlik elektron sayısı üç müdür? üç A grubuysa evet ama altı A grubuysa altıdır. Bunun için yanlış. Z'nin atom numarası altı A grubundadır. altı A grubu değil üç A grubu da olabilir. Onun için özellikle arkadaşlar kesinlikle doğrudur sorularında en az iki ihtimali düşünmeniz gerekiyor. Yazabiliyorsanız üç ihtimal de yazmak da mantıklı. E, dikkat edin derim.
Yine bir kesinlik sorusu arkadaşlar. Dikkat edersek X, Y, Z elementleri ile alakalı proton sayıları birbirini izleyen durumlar verilmiş. Y soy gaz olduğuna göre. Bak şimdi burada soy gazla alakalı durumu soru çözerken Y'ye arkadaşlar soy gazları bir önceki videolarda izah ederken atom numaralarını özellikle söylemiştim. Helyum, neon, argon kısmını yazalım en azından. E mesela neon olarak düşünelim ki soy gaz olan helyumu da yazacağız. E, Y'nin soy gaz olduğunu on olarak düşünürsem X arkadaşlar burada dokuz olur. Nasıl dokuz oldu? E burası dokuz olursa dokuz artı birden o zaman X de dokuzdur. E arkadaşlar Z yapısı nedir? on birdir. Şimdi soruyu bu mantıkla düşündükten sonra hemen çözüme geçmeyin. Çünkü, çünkü bir de soygazlardan helyum yapısına çok dikkat edin. Peki helyum yapısında ne olur? O zaman burası iki olur. iki olursa A sayısı bir olur. Öyle değil mi? A bir olursa e, geldiğimiz bir yapısı karşımıza geliyor. İstisnaların ikisi olan hidrojen ve helyum karşımıza çıktı. Çok dikkat edin. Burası da üç olur. Şimdi X'in değerlik elektron sayısı yedidir. Evet böyle yaparsanız hemen yedi çıkar ama böyle yaparsanız bir çıkar. Onun için kesinlikle doğru değildir arkadaşlar. Güzel. Y'nin son yörüngesinde sekiz elektron vardı. Helyum olursa hayır diyorsunuz. Y ve Z farklı periyottadırlar. Dikkat ederseniz hem buna hem de buna arkadaşlar iki sekiz yazarım, iki sekiz bir yazarım, iki yazarım, iki bir yazarım. Gördüğünüz gibi farklı periyotlar olarak karşımıza gelen tek yapı ve kesinlikle doğrudur yapısı cevabımız C olarak söyleyebiliriz. Kavram haritası var. Kaç numaralı kutucukta ifade yanlış izah edilmiş şeklinde bir durumumuz var. Birinciye bakalım. Kendi aralarında kovalent bağlı bileşik yaparlar. Metaller yapmaz değil mi? Ametaller yapar. Onun için bir yanlış arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Tel ve lav haline getiriliyor. sekizinci sınıftan daha iyi biliyoruz. Bileşiklerinde sadece artı değerli kalır. Evet, metaller sadece artı yük, yük yapısı ya da yükseltgenme basamağına sahiptir. Isı ve elektriği iletirler metallere. Evet doğru. Ametaller iyonik bağlı, ametallerle iyonik bağlı bileşik yaparlar. Evet, metal ametalle birleşerek iyonik bağlı bileşiği oluşturur. O zaman cevabımız A olarak karşımıza gelir. Geldik yine bir e, grafikli bir soru. Periyodik cetvelde üçüncü yatay sırada bulunan X, Z elementlerinin atom numaralarının değerli elektron sayılarına karşı grafiği verilmiş. Buna bağlı olarak hemen X'i yazalım arkadaşlar. Bakın değerli elektron sayısı bir olarak karşımıza verilmiş ve atom numarası burada. Y'ye bakın. O zaman X'e ben bir A grubu derim. Y'ye ben beş A grubu, Z'ye de sekiz A grubu diye söylersem.
Y'nin çekirdek yükü on beştir şeklinde bir durum var. Üçüncü yatay sırada yer alan bir elementten bahsediyorum. O zaman bakın iki sekiz bir yazarım üçüncü periyot. iki sekiz beş yazarım. iki sekiz sekiz olarak karşımıza gelir arkadaşlar. O zaman birinci durumumuz doğru olur. Çünkü on beş olarak Y'yi ne yaparsınız görürsünüz. Tamam. Atom yarıçapları e, soldan sağa doğru atom hacmi azaldığından dolayı X daha solda bulunduğu için X'in çapı daha büyük olması lazım. Burada yanlışlık yapmış. Z soy gaz, X alkali metaldir. E sekiz A grubu ve bir A grubu olduğu için bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman cevabımız bir ve üç olarak karşımıza gelir. Geldik testimizin en son sorusuna arkadaşlar. Öğretmen öğrencisi Zeynep'e bir X elementi ile ilgili bilgi vererek elementin atom numarasını bulmasını istiyor. Değerlik elektron sayısı beş, periyodu üç. Bakın iki, sekiz, değerlik elektron sayısı beş olduğu için böyle üç tane periyottan oluşan bir sistem. O zaman toplamı kaç oldu arkadaşlar? on beş olarak karşımıza gelmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz gençler. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.